Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemu teslimi ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Allahümme amin. Amma ba'd. Diğer bir hadisimiz kardeşlerim. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kâle Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul İzâ uqimetis salatu felâ salate illel mektubete. Ebu Hureyre rivayet ediyor. Allah ona razı olsun. O buyurdu ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İzâ uqimetis salatu, farz namazlar için kâmet getirildiğinde felâ salate illel mektube, o kâmetten sonra farz namazın dışında herhangi bir namaz kılınmaz. İzâ uqimetis salatu felâ salate illel mektube, artık o farz namazın dışında başka bir namaz kılınmaz. Herhangi bir nafile kılınmaz. Rava Müslim, hadisimiz Müslim'de geçiyor. Hadisin manası kardeşlerim, müezzin kâmet getirdiğinde kişi eğer ki nafile namaz kılıyorsa, öncelikle kişi nafile namaz kılıyorsa selam verip nafile namazını bozacak ve hemen cemaate yetişecek. Hemen farz olan cemaate yetişecek. Farz olan namaza, farz olan cemaate yetişecek. Birincisi bu. İkincisi, eğer ki o anda namaz kılmıyorsa artık kâmetten sonra hele dur ben iki rekat sünnetimi kılayım, kılmamışım, sonra farza yetişirim. Bunu da yapmayacak. Çünkü Allah Resulü aleyhisselam eğer ki kâmet getirildiyse artık kâmetten sonra farz namazın dışında başka bir namaz yoktur buyurdu. Dolayısıyla kişi o anda nafile namaz kılıyorsa selam verip nafilesini bitirecek ve hemen farzın ilk tekbirine yetişecek. Eğer ki bu durum yoksa kâmetten sonra farz namazı bırakıp, cemaati bırakıp kendi başına nafile namaza başlamayacak. Allah Resulü bunu bu anlamda yasaklamıştır, yasak etmiştir. Fela salaten manası namazı yoktur. Bunun manası alimlerimiz iki türlü yorumlamışlar. Birincisi bu namazın, yani bunu bu şekilde kâmetten sonra, bunun manası kâmetten sonra nafile namaza başlamak mekruhtur. Diğer bir görüşte kâmetten sonra nafile namaza başlamak o namazı batıl kılar. Herhangi bir hükmü yoktur. Dolayısıyla kâmet gelince, kâmet getirilince kişi nafile namaz kılıyorsa selam verecek ve cemaate yetişecek. İkinci durumda kişi kâmetten sonra ne yapmayacak? Ben sünnetimi daha kılmadım, sünnetimi kılayım sonra imama yetişirim demeyecek, namaza başlamayacak. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.